Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişimi açıyoruz. İlk önce şu dudak kremi, kreminden başlamak istiyorum. Ayıcıklı çok tatlıydı. Açalım. <laughs> Şöyle çok tatlış bir tane lip gloss. Şöyle beyaz sade ayıcıklı. Böyle bir, bir adet cüzdan var. Sanriyolu. Arkası böyle. Böyle bir tane silgi var. Böyle bir tane not, de, not defteri gibi not kağıtları var. Böyle sticker var bir tane. Şöyle bir tane kalem var. Çoklu. Böyle bir tane hem silgi hem de kalem tıraş var. Barbie'li. Şöyle koyalım. Böyle de iki tane yapıştırıcım var. Hoşçakalın.